Herkese merhabalar. Ben Kozmik Bilinç Okulu'ndan Aycan Balan. Bu hafta sizlere Merkür Retrosu'ndan bahsetmek istiyorum. Merkür 5 Ağustos'ta Başak Burcu'nun 4 derecesinde retro pozisyona başlayacak ve sonrasında 15 Ağustos'ta Aslan Burcu'na geçecek ve 21 Ağustos'ta 28 Ağustos'ta Aslan Burcu'nun 21 derecesinde retro pozisyonunu tamamlayacak. Şimdi bu noktada tabii ki Merkür'ün retrolarına baktığımız zaman aslında yarım kalmış işler şeklinde bahsedebiliriz. Tabii ki Başak Burcu'nda retroya giriyor olması aslında planlanan, programlanan işlerde, zihinsel enerjimizde tabii ki bir takım aksaklıkları çalıştırabilir. Planlarımızın, programlarımızın bozulması şeklinde çalışacaktır. Ama ağırlıklı olarak tabii ki Aslan Burcu'nda retrosunu devam ettireceği için burada da tabii ki bir takım ilişkilerle ilgili sorunlar, kendimizi ortaya koyarken yanlış anlaşılmalar, yanlış ifadeler şeklinde çalışacaktır. Şimdi biraz buradaki Merkür Retrosu'nun özellikle Aslan Burcu ağırlıklı konuşacağım için burada tabii ki Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki retrosuymuş gibi dinlerseniz daha doğru olacak. Yükselen burçlarınıza göre olası etkilerinden bahsetmek istiyorum. Sevgili yükselen koçlar, Merkür Aslan Burcu'nda 5. evinizde retro pozisyonda olacak ve tabii ki aslında hani klasik Merkür Retrosu'nda eski sevgilim dönecek mi, eski sevgilim arar mı, eski sevgilimle tekrardan barışır mıyız gibi sorular vardır. Dolayısıyla aslında yükselen koçlar tabii ki bu etkileri alacaklar çünkü 5. ev aşkla ilgili konuları çalıştırdığı için, ilişkilerle ilgili, flörtlerle ilgili konuları çalıştırdığı için bu noktada tabii ki eski ilişkilerin gündeme geliyor olması gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra tabii ki çocuklarınız varsa eğer çocuklarınızın daha öncesinde <clears throat> yaşanmış sorunlarının veyahut da problemlerinin tekrardan gündeme geliyor olması gibi durumlar söz konusu olacaktır. Aslında buradaki Merkür Retrosu'nu tabii ki değerlendirmenin en iyi yollarından bir tanesi 5. ev aynı zamanda yetenekleri anlattığı için ve Merkür Retrosu biraz içe yönelik bir enerjiyi de çalıştıracağı için aslında kendi içinize yönelik, kendi yeteneklerinizi keşfetmeniz adına bir takım enerjiler, yani enerjiyi bu şekilde çalıştırmak aslında daha doğru olacaktır. Yine tabii ki kaçırılmış olan şanslar ve fırsatlar da aslında sizlere gelebilir. Sevgili yükselen boğalar, Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki retrosunu 4. evinizden alacaksınız ve 4. evinizden aldığınız Merkür retrosu, evet, evinizdeki eşyalara biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle bu noktada tabii ki elektronik eşyalarınızda bozulma gibi durumlar söz konusu olabilir. Evinizde tadilat gerektiren işlerle uğraşmak gibi durumlar yaşanabilir. Merkür tabii ki iletişimle ilgili sorunları anlattığı için ve Aslan Burcu egoyla ben merkezcilikle ilgili durumları da çalıştırdığı için bu noktada ailenizle ya da ebeveynlerinizle bu konularla ilgili anlaşmazlıklar veyahut da çatışma yaşama enerjiniz söz konusu olabilir. Ailenizle aranızdaki olası iletişim sorunlarına, iletişim problemlerine veyahut da ben sen ego çatışmalarına dikkat etmek faydalı olacaktır. Bu dönem açısından baktığımız zaman burası evet sizler için aslında çok gayrimenkul alım satım yapmak veyahut da taşınmak, Evinizde ya da radikal yapacağınız değişiklikler için çok uygun değil. Bunun için Merkür Retrosu'nu beklemek daha doğru olacaktır. Sevgili yükselen ikizler, zaten yükselen yöneticiniz Merkür <laughs> 3. evinizde retro yapacak. İşte bu da aslında tam olarak gerçekten iletişimle ilgili konulara ekstra dikkat etmeniz gereken bir zaman diliminde olacaksınız. Çünkü 3. ev hem iletişim hem de yakın çevre, kardeşler, seyahatler, programlar, anlaşmalar, projeler gibi konuları anlattığı için buradaki tabii ki Merkür Retrosu özellikle bu konularla ilgili enerjileri çok fazlasıyla çalıştıracaktır. Zihinsel olarak mesela kafanızı tam olarak toplayamamak, iletişimde sözlü veyahut da yazılı iletişimde yanlış anlaşılmalar, problemler gündem içerisine gelebilir. Kardeşlerinizle veyahut da yakın çevrenizle aranızda iletişim sorunları, iletişim problemleri, bunun yanı sıra seyahat programınızdaki aksaklıklar yine yaşanabilir. Aynı zamanda işte burada projeleriniz veyahut da başladığınız yeni işler vesaireler varsa bunlarla ilgili bir takım sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Buradaki enerjiyi tabii ki çalıştırmanın en doğru yollarından bir tanesi yarım kalmış işlere odaklanmak, yarım kalmış projelere odaklanmak şeklinde çalışacaktır. Özellikle bir şeye imza atmak durumunda kalırsanız iki kere okumanız çok faydalı olacaktır ve iletişimde tabii ki daha da düşünerek konuşmak, daha anlaşılır bir dil veyahut da anlaşılır bir ifade kullanmak sizler için daha doğru olur. Yükselen yengeçler, Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki retrosunu ikinci evinizden alacaksınız ve ikinci ev tabii ki parayla ilgili konuları çalıştırdığı için bu noktada özellikle harcamalarınıza özen göstermeniz faydalı olacaktır. Çünkü Merkür Retrosu'nda burada ani ve beklenmedik harcamalar, eskiden kalan mesela daha öncesinden kalmış bir borcun, alacaklı olduğunuz bir paranın gündeme gelmesi veyahut da işte ekstra bir masrafın çıkması gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu dönem içerisinde parayla ilgili konularda veyahut da finansal konularınızda ekstra riske girmenizi gerektirecek durumlardan uzak durmanız faydalı olacaktır. İkinci evdeki <laughs> Merkür Retroları genellikle yanlış alışverişler yaptırabilir. O dönem aslında bir bakarsınız çok hoşunuza gider ama Merkür Retrosu bittikten sonra "Aa, ben bunu niye aldım ki" <laughs> diyebilirsiniz. Para yönetimini biraz daha iyi bir şekilde yapmanız gereken bir zaman dilimi içinde olacaksınız. Sevgili yükselen aslanlar, Merkür sizin burcunuzda retro pozisyonda olacak ve bu da tabii ki aslında sizleri oldukça etkileyecektir. Şimdi burada tabii ki öncelikli olarak baktığınız zaman iletişim sorunları ve iletişim problemleri söz konusu olabilir. İkili ilişkilerinizde yanlış anlaşılmalar, yanlış ifadeler yaşayabilirsiniz. Aslında tabii ki burada size gelecek geçmişten gelen veyahut da kaçırdığınız şanslar veyahut da fırsatlar şeklinde de çalışabilir. O yüzden burada geçmişten gelen konular veyahut da geçmişten gelen kaçırdığınız bir durum varsa burayı çok iyi analiz etmeniz gerekir. Bu dönem içerisinde aslında baktığınız zaman işte kendi içinize biraz daha yöneliyor olmak, kendinizi biraz daha sorguluyor olmak gibi durumlar da sizler için çalışabilir. Fiziksel görüntünüzde yapacağınız çok Radikal değişimleri biraz tabii Merkür Retrosu bitimine ertelemek sizler için faydalı olacaktır. Sevgili yükselen Başaklar, Merkür'ün retrosunu, Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki retrosunu 12. evinizden yaşayacaksınız. Burası tabii hem yükselen yöneticiniz olması hem de 12. eviniz olması dolayısıyla sizleri birazcık etkileyecektir. Şimdi 12. ev tabii ki biraz bilinçaltı ile ilgili konuları anlattığı için Merkür Retro'da biraz aslında kendinizi bilinçaltınızdaki attığınız konular, sorunlar, problemler, belki korkular, bunlarla daha çok yüzleşir bir şekilde bulabilirsiniz. Daha öncesinden kaybettiğiniz bir eşyayı bulabilirsiniz. Biraz izole olma isteği çok fazlasıyla çalışabilir. Bu dönemi aslında kendinizi, kendi içinize yönelerek, kendinize yapmak istediğiniz değişiklikleri ki sonrasında zaten retrodan çıktıktan sonra birinci evinize gelecek. Kendi hayat planınızda yapmak istediğiniz değişiklikleri biraz değerlendirmek, içe yönelmek şeklinde çalıştırmak sizler için faydalı olacaktır. Sevgili yükselen teraziler, Merkür Aslan Burcu'nda 11. evinizde retro pozisyonda olacak. 11. evinizdeki Merkür Retrosu eski arkadaşlarınızla karşılaşmayı getirebilir size. Uzun zamandır görüşmediğiniz belki lise arkadaşınız olur, belki çocukluk arkadaşınız olur, belki mahalle arkadaşınız olur, bilemiyorum. Bunlarla karşılaşmak şeklinde çalışabilir. Bu noktada tabii arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde bir takım aksaklıklar söz konusu olabilir. Yanlış anlaşılmalar, yanlış ifadeler, arada işte ben sen veyahut da ego çatışmaları gibi durumlar yaşanabilir. Bunlara tabii biraz dikkat ediyor olmak faydalı olacaktır. Yine burada tabii eski arkadaş gruplarınızın içerisine dahil olabilirsiniz. Bunun yanı sıra daha öncesinden aslında oradaki Merkür Retrosu size geçmişi çok fazlasıyla düşündürebilir. Buradaki konu da şöyle çalışabilir. Geçmişten eskiden benim şöyle bir hayalim vardı ya ama artık o hayalden vazgeçtim ya da eskiden ne kadar güzel şeyler düşünüyordum, böyle ideallerim vardı diyebilir. Yani eski hayalleriniz ve ideallerinizi size tekrardan hatırlatabilir. Eğer ki böyle bir durum söz konusu olursa bilin ki burada Merkür'ün size bir mesajı var. Sevgili yükselen akrepler, Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki retrosunu 10. evinizden alacaksınız. 10. evinizde yaşadığınız Merkür retrosu tabii ki sizlere baktığımız zaman iş veyahut da kariyer hayatınızla ilgili bir takım konuları gündem içerisine getirecektir. İş hayatınızda belki otorite figürleriyle ilgili anlaşmazlıklar, sorunlar, problemler getirebilir. Veyahut da aslında kendinizi çok ortaya koymak istediğiniz iş veyahut da projelerin içerisine dahil olmak isteyebilirsiniz ama bu konularda biraz aksaklıklar yaşayabilirsiniz. İşinizle ilgili konularda daha önceden yaşadığınız sorunların tekrardan gündeme gelmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu dönem içerisinde aslında işinizle ilgili konularda çok da fazla radikal kararlar vermek sizler için çok uygun olmayacaktır. Buradaki kararları Merkür'ün retro bitiminden sonrasını ertelemek daha faydalı olur. Özellikle tabii ki buradaki enerjiyi çalıştırmak için yarım kalan işlere yönelmek, yarım kalan işlerinizi bitirmek, yarım kalan projeleri bitirmek sizler için daha doğru olacaktır.
Sevgili yükselen yaylar, Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki retrosunu 9. evinizden alacaksınız. 9. evinizden aldığınız Merkür retrosu tabii ki özellikle sosyal medya kullanımına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu noktada tabii sosyal medyada yaptığınız veyahut da internetten yaptığınız alışverişlerde sorunlar, problemler yaşayabilir veyahut da yaşayabilirsiniz. Ya da seyahat programlarınızda bir takım aksaklıklar söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra yarım kalmış veyahut da daha öncesinden almayı düşündüğünüz bir eğitim fırsatı varsa bunlar gündeminize gelebilir. Yurt dışı bağlantılı işler tekrardan gündeminize gelebilir ama şu anda bu konularla ilgili tabii ki çok fazla riske atmanızı gerektirecek durumlardan özetle kaçmanız gerekir. Bir hukuksal konunuz varsa, devam eden bir hukuksal konunuz varsa bu konuyla ilgili herhangi bir gelişmenin olması, herhangi bir haberin olması gibi durumlarda yaşanabilir. Gene tabii ki burada resmi makamlarla olacak olan işler varsa bu işlerde biraz aksaklıklar veyahut da yarım kalmış bu tarz işleriniz varsa bu konuların tekrardan gündeme gelmesi şeklinde bu enerjiyi yaşayabilirsiniz. Sevgili yükselen oğlaklar, Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki retrosunu 8. evinizden alacaksınız. 8. evden aldığınız Merkür retrosu tabii ki özellikle finansal konular, harcamalar, borçlarla ilgili konulara çok dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Merkür Retrosu'na ben kredi çekmeyi çok fazlasıyla önermiyorum. Hem de 8. evinizde olduğunuz için özellikle tabii bu dönem içerisinde böyle bir durum söz konusuysa bunu biraz Merkür Retro bitimine ertelemek daha faydalı olacaktır. Unuttuğunuz bir borcun gündeme geliyor olması, alacaklı olduğunuz bir paranın gündeme geliyor olması veyahut da mirasla ilgili herhangi bir konunuz varsa bu dönem içerisinde bu konuyla ilgili bir gelişme yaşayabilirsiniz. Biraz tabii 8. ev krizi konuları anlattığı için ve Merkür iletişim gibi konuları da anlattığından dolayı dolayısıyla burada aslında iletişimde krizler, iletişimde yanlış anlaşılmalar neticesinde doğabilecek krizler veyahut da kendinizi anlatmadığınız, yaşadığınız işte duygusal sorunlar, duygusal problemler ya da kendinizi doğru ifade etmediğiniz her konuda bir takım krizlerle muhatap olabilirsiniz. O yüzden buradaki enerjiyi en doğru şekilde kullanmak sizler için faydalı olacaktır. Sevgili yükselen kovalar, Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki retrosunu 7. evinizden yaşayacaksınız. 7. evinizde yaşadığınız Merkür retrosu tabii ki eski ilişkilerle ilgili konuları gündeme getirebilir. Veyahut da var olan ilişkinizde eski sorunların ya da eski problemlerin gündeme gelmesi şeklinde çalışabilir. Bunun yanı sıra ilişkilerinizde iletişimde sorunlar, iletişimde aksaklıklar, ben-sen çatışması, ego problemleri şeklinde yaşanabilecek olan bir enerjiye dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor.
Bu dönem içerisinde özellikle ilişkileriniz ve ortaklı işleriniz varsa bu konularda çok da radikal kararlar vermemenizi size öneriyorum. Özellikle işte bir ortaklı işe giriş yapıyor olmak veyahut da ortaklı bir işten ayrılmaya karar vermek için çok da uygun zamanlar olmayacaktır. Yine tabii ki burada ilişkilerle ilgili bazı fırsatları da sizlere getirebilir. Bu enerjiyi kullanmanın en doğru yolu ilişkinizde var olan sorunları masaya yatırarak en doğru bir iletişim şeklini kurarak buradaki sorunları çözmek olacaktır. Sevgili yükselen balıklar, Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki retrosunu 6. evinizden alacaksınız. 6. evinizde yaşadığınız Merkür Retrosu tabii ki biraz sağlıkla ilgili sorunları veyahut da problemleri çalıştırabilir. Bunlar özellikle sırt ağrıları, kalple ilgili sorunlar, damar veyahut da tansiyonla ilgili sorunlar, problemler olabilir. Burada biraz sağlık kontrollerinizi ihmal ettirmeden yaptırmak faydalı olacaktır. Ve fakat yine tabii sağlık kontrollerinizi yaptırdığınız zaman ameliyat gibi vesaire gibi radikal bir kararı Merkür Retrosu bitiminde değerlendirmek çok daha doğru olacaktır sizler için. Yine burada tabii Merkür'ün 6. evinizdeki retrosu günlük hayatınızdaki işlerin bir takım aksamalarına sebebiyet verebilir. İş arkadaşlarınızla aranızda anlaşmazlıklar, iletişim sorunları, iletişim problemleri, iş hayatınızda biraz sorunlu bir enerjiyi buralarda çalıştırabilir. Burada tabii enerjiyi dediğim gibi günlük hayatınızda aksattığınız işleri, yarım bıraktığınız işleri tamamlamak, sağlık kontrollerinizi ihmal ettirmeden yaptırmak şeklinde çalışacaktır.